Hani bu lahikayla alakalı böyle bir kısa ve özlü böyle cümleniz vardı. Mesela Emirdağ okurken şu şekilde hani başlarından da yazıyor da sizin böyle mesela ben şimdi Emirdağ okuyorum. Ondan sonra lahikada okurken böyle kısa kısa böyle şeyleriniz vardı. Ee, onlar böyle bir e, ders şeklinde var mı yoksa söyleyebilir misiniz bana mesela Emirdağ okurken işte nasıl e, Emirdağ bir, Emirdağ iki, Kastamonu okurken ondan sonra
<clears throat> Evet, yani onu derslerde geçiyor. E, çünkü şöyledir. E, böyle bakarsan e, bu anlamını bulur hayatında. E, gözlüğün değişir.
evet, evet.
O noktadan bakınca orada malzeme gözükür.
Evet.
Yoksa öyle geçer. Nedir o?
Ha, öyle.
Baştan başlayayım.
Evet.
Mesela e, Barla lahikası idealist dava adamının ruhunu ihya ve inşa etme malzeme deposudur.
Evet.
<clears throat>
Ha, çok güzel abi.
Bak, Barla lahikası böyle bir şeydir.
Tamam. Yazıyorum abi.
Kastamonu, Kastamonu lahikası ise e, bu alem-i kevni fesat olan şu alem-i şehadette e, neyin doğru, neyin yanlış, neyin hak, neyin batıl. İstikamet var ama doğru istikamet hangisidir? E, iki tane zıt şey aynı dükkanda satılıyor der ustad. <clears throat> Yani adam sıdkla, sıdkla kiz.
Evet.
Adam doğru bir taraf hakikaten doğru. Öteki tarafı yalan. Bir bakıyorsun tevhid dersi yapıyor, hırsızlık yapıyor.
Evet.
Bir bakıyorsun tepelere çıkmış şeyhtir, hocadır, abidir, hatta varistir yani.
Hı hı.
<clears throat> Biz de varis. E, tarikatta halife.
Evet.
Yani aynı bu insanda bir bakıyorsun bir tarafı şu, bir tarafı şu.
Evet.
Yani o zaman iyi bir tarafını alırsa batılı da giriyor.
Evet.
Batılını alırsa güzel sıfatlar da mahkum ediliyor. Ha, bunu tefrik ettiren yapma, git, gitme, de, deme, ver, verme, oku, okuma. Dış dünyamız var ya, dış. Yani bizim dışımızda, yani bedensel hayat.
Evet. Evet.
Yani alem-i şehadetteki e, doğrularımızı e, söyleyen, e, malzeme veren, doğru yapmamıza e, sebep olan e, malzemeleri Kastamonu lahikası veriyor.
Tamam, Allah razı olsun. Çok istifade ettim. Çok iyi oldu abi.
Bu dış dünya. Mesela siyasete girersen şu olur diyor. Tamam, bu şablondur.
Tamam.
Aklını dağıtır, manevi bir divane olur. Kalbini dağıtır, manevi bir dinsiz olur. Bu böyle. Yani çünkü gider batıla taraftar olur.
Evet.
Ya ben kafir değilim. Doğru, itikatta kafirsin demiyor.
E, batıla taraftar olduğunu abi teta malum beş yüz doksan dokuz çarpı sıfır.
Evet.
Ha, yani kalbini o için dağıtır, manevi dinsiz olur. Aslında dinsiz değil, belki de namaz kılıyor ama cami cemaati ama e, gidiyor batıla e, taraftar oluyor, batılın yanındadır.
Evet.
E, bitiyor.
Evet.
E, bu dış dünya. Bir de insanın içsel alemi var ki çok korkunçtur.
Evet.
Yani bu iki öte barla, barla tamam ama bu e, Emirdağ ise e, insanın birbirine içsel alemi var. İçsel alemi.
Evet.
E, e, şeyler, dima, vicdan, kalp ve ruh. Buralarda bulunan hissiyatlar var. Birbirleriyle çelişen, çatışan, bütünleşen, birbirini onaylayan, birbiriyle beraber hareket eden hisler var.
Evet. Evet.
Latifeler var. Meyiller var. Arzular var. Tiryakilikler var. Fikirler var. Tasavvurlar var. Tahayyüller var. Tefekkürler var. İlahir.
Evet.
Bunları nasıl istikametine koyacaksın? Nasıl kıbletine koyacaksın?
Çok güzel.
Sadakat değil, doğru sadakat.
Evet.
İhtina sıratel mustakim. Hangi ihtine, hidayet üzerine olan istikamet ama hangisi? Sıratellezine en'amte aleyhim. Yani mazideki edita Kur'an'la başlamış e, ve her asrın imamının öğretisi olan ve Risale-i Nur'da cem olan, kendisini ifade eden e, doğru, doğru istikamet,
Evet.
doğru sadakat, doğru itikat, doğru iman, e, tanzim eden, kıblesine koyan, içsel alemimizi birbirine ayrıştırıp bütünleyen, emrazları kenara, ulvileri bu tarafa koyup, e, şerleri, şeytanı e, ve negatif vehim ve vesveseleri atmayan, dışlamayan, onu bile kullanmaya sebep ve vesile olan yöntem malzemelerini de Emirdağ lahikası veriyor.
Tamam abi. Çok çok Allah razı olsun inşallah.
Peki bitmedi daha, hani ti, e, trende, trende gemide diyorlar ya bir şey bitmedi. Daha bu da var mı?
Evet. Tamam abi.
İki tane de var aslında. Şimdi tarih boyu iman ve küfür mücadelesi var.
Evet.
Kim, kim kimin karşısına, niçin, nerede, nasıl, neyle durdu?
Bunu ezber yapmadım bu bak. Kim? Kimin karşısına, karşısına? Nerede, nasıl, ne ile durdu, ne yaptı?
Evet.
Kur'an'da Kale Musa, Kale Firavun, Kale Musa, Kale Firavun, Kale Musa, Kale Firavun, Musa dedi, Firavun dedi, Nemrut dedi, İbrahim dedi. Yani bu e, şey cihat ruhunu, çünkü cihadı öldürüyorlar. Cihadı öldüren en büyük sayık sebep e, hizmet namı altında şerlerle beraber iç içe olmak, sefaatte olmak.
Evet. Çok güzel.
Bunu komünistler de söylüyor. Komünist benim yoldaş arkadaşım vardı eski içeri, şey, Hasköy'de.
Evet.
Hasan'ım derdi. Bizde dedi eski komünist kalitesi yok. Benim aynı sınıf arkadaşıydık beraber.
Evet.
Dedim ki niye? Dedi ki maçla dedi, karı kızla, televizyon, internette de idealist dava adamı kalmadı dedi. Ne sizde var ne bizde diyor.
Evet.
Ancak çopulcu var diyor. Eline ver silahı, bombayı diyor, patlatır diyor veya bağırır çağırır. İdealist fikir adamı kalmadı diyor. Fikir adamı.
Allah Allah.
Niçin kalmadı dedi. Ya karı kızdır, televizyondur, internettir. En önemlisi de maçlar, maçlardır diyor. Yani safında durmuyor. Ee, bunu e, idealist dava adamının, fikir adamının e, kime karşı, nerede, e, niçin, nasıl, neyle duracağını öğreten tarihçi hayattır. Bir de insanın içsel aleminde merak var, lokomotif gibi. Merak eder. Merak ilmin hocasıdır. Bazen de batıla götürür bu merak. Ee, merak günahın en büyük sebeplerindendir.
Evet.
Nasıldır falan, nasıl olur, ne olur. Merak bu. Merakını kullanamama insanı günahlara da itiyor. O merakımızı da istikamete koyan sikke-i tasdik-i gaybiyedir.
Evet. Merakımızı.
Sikke-i tasdik-i gaybiyedir.
Evet.
Ee, sözler, mektubat, lemalar, şualar, Asay Musa bunlar e, tren gibidir. İçine girersin, yatarsın, yersin, içersin. E, yani ev gibidir. Lahikalar ise o treni güzergahını oluşturan raylar gibidir.
Evet.
E, motorda imandır. Makinist de akıldır.
Allah razı olsun. Çok.
Böyle bakarsan ki böyle bu sefer vay be, hakikaten kale Musa, kale Firavun, adam komünist bile dedi ya, fikir adamı kalmadı sanım der.
Evet. Ben de çok evet abi.
Görüşüyoruz yani. Bak fikir, fikir adamı kalmadı der.
Evet.
Mesela sen ne dedi şimdi oturduk. Bak benim mekanıma geldin diyor.
Mekana gittim. Bak çay içiyoruz. İki medeni insan konuşabiliyor. Sen konuşunca ben susuyorum. Ben sen ben de konuşunca sen susuyorsun, sen konuşunca ben susuyorum.
Evet.
Eski dostuz yani dostluğun dışında medeni insanız. Bunu bunu bulamazsın. Eskilerde vardı.
Evet.
Eskilerde vardı yani mesela. Şimdi çapulcu işte bu bu kültürü, bu şey güveni veren insan niye saldırıya geçiyor konuşurken Abdülkadir? Çünkü kendi durduğu yerde ya emin değil veya kendi doğrudur ama doğru olduğu yerin malzemesi yok.
Evet.
Do- Dolayısıyla korkuyor ki hariçten birisi beni buradan şüphelendirir, beni burada sarsar. Anladın mı?
Anladım abi. Çok iyi anladım. Çok Allah razı olsun.
Yani dolayısıyla insanlar saldırgan olması, ona bunu tenkit etmesi, tenkit etmesi, saldırması, eleştirmesi bulunduğu doğru yer dahi olsa emin değil.
Evet. Evet.
Mesela bazı dostlarım diyor, abi şunlarla görüşeyim mi? Görüşmekte size fayda var, hiçbir zarar yoktur. Ama ihtilat etmeyin. En büyük nurcuların, Müslümanlardan karışmıyorum. Ben nurcular hakkında diyorum. En büyük zarar okumamaktan değil, yapmamaktan değil. Nurcular çok fazla Kur'an okur. Nurcular çok kitap okur. Nurcular hakikaten gayretlidir. Nurcuların en büyük tehlikesi ihtilattır.
İhtilaf çok iyi abi.
İhtilat nedir? Yani hizmet damı altında olmaması, bulunmaması gereken yerde buluna buluna, o insanlarla görüşe görüşe, o mekanda buluna buluna artık orası adiyattan sıradan oluyor, alışıyor. Oraya karşı bir tepkisi olmuyor. Mesela buna en güzel misal televizyondur.
Evet.
İnternet, YouTube'lardır. İlk önce böyle kıpkırmızı olmuştu ya falan olur mu falan. Sonra rahatsızlık olup gide gide o kadar alıştı, alıştı ki şimdi bir kahve içmek, çay içmek kadar sıradan olmuş.
Evet.
Barla'da diyor ki, ustadım diyor. Diyor ki şey yeğenim. Ben de onuncu sözden istifade ettim diyor. Tamam, haşir. E netice neymiş? Aldığım derse binaen diyor, ehli dünya ile diyor, ihtilat etmemek dersini aldım diyor.
Hmm.
Anlıyor musun?
Anladım abi, anladım.
Ha, ihtilattan uzak duracaksın.
Tamam abi.
Yani onlarla oturup davayı anlatacağız. Ondan sonra hayatımızı onlarla devam ettirmeyeceğiz. Çünkü ihtilat insanı içsel paslanmadır, çöker.
Evet.
Peki, Allah'a emanet ol.
Abi çok istifade ettim. Çok Allah razı olsun abi. Çok memnun oldum abi. Çok teşekkür ederim. İnşallah en kısa, en kısa zamanda görüşürüz abi.
Selamünaleyküm.
Allah razı olsun. Dua edin abi inşallah. Hayırlı cumalar.
Sen de dua et inşallah. Senin de cuman mübarek olsun.
Dua ederim. Allah razı olsun abi. Selamünaleyküm abi.
Evet.
He.
Ee, o oraya da